Altı. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi Pari. Yılan yine beni soktu baksana. Beni sokup duruyor. Sorun ne ki anlamıyorum. Ben merdivenleri çıktıkça beni aşağı çekip duruyor. Aa, anladım. Burası uğursuz bence. Çok uğursuz. Yerimi değiştireceğim, sonra da kazanacağım. Bak göreceksin, kazanacağım ben.
Hadi bakalım, yerini değiştir. Yılan seni yine sokacak.
Tamam, sen buraya otur.
Olamaz. Çok endişeliyim. Ne yapacağız?
Anne, rahatla, rahatla biraz. Onun içini biliyorsun. Yanlış bir şey yapmayacak. Otur, otur da rahatla biraz, tamam mı?
Annem, daha kaç kere aynı bölümü izleyeceksin? Sıkıldım artık. Sesi çok açık üstelik bunun.
Senin neyin var?
Pramila, kumandayı versene.
Ne oldu?
Ne, ne, ne? Bilmiyorum.
Hey hey, sesini aç şunun. Konuşmaları duymak istiyorum.
Sana söylüyorum, o benim şansımı kullandı.
Bak gördün mü? Söylediklerini kaçırdım işte.
Anne, tekrar oynatabilirsin.
Boş ver, kapat artık.
Bebek gibi inatçısın anne.
Annem nerede? Çok geç oldu. Büyük anne. Annem nerede? Onunla konuştun mu? Ne zaman dönecek? Tamam, bekle arayayım.
Aa, hayır dur. Bekle. Annenle yeni konuştum canım. Klinikten yeni çıkmış. Araba kullanıyordur. Yakında gelir. Aa, en sevdiğin çizgi filmi açalım mı? Annen gelene kadar çizgi film izleriz. Ne dersin?
Hayır, annemle konuşmak istiyorum.
İşte şimdi Süpermen'in kazanacak, göreceksin.
Pari merak etme. O yılan şimdi Süpermen'i sokacak ve onu yine aşağı çekecek. İşte böyle. Bu şekilde kazanacağız.
Ya da benim kazanmamı bekleyin.
Hayır, zarın iki gelmişti. Hayır Kunal.
Üçtü bir kere.
Kunal iki olduğunu gördüm ama.
Hayır değildi.
İkiydi.
Üçtü.
Kunal gördüm ama orada.
Hayır üçtü ya.
Ne oluyor baba? Yalan söylüyorsun. Yılan bu kez seni soktu.
İmkanı yok bunun. Üç attım ben. Mauli teyzen düzgün görmedi. Baksana.
Hayır gördüm.
Hayır baba, Mauli teyze gördü. Seni aldatmaya çalışırken yakaladı. Aldatıcı adam, kötü adam. Aldatıcı, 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 aldatıcı.
Hey.
Bana sadece ihanet etmedin. Aynı zamanda güvenimi, inancımı kullandın ve her şeyimi aldın benden. Sana çok güveniyordum Kunal. Kocam ve en iyi arkadaşım bana ihanet ettiler. İkisini birden kaybettim. Benden habersiz birbirlerini desteklemişler.
Alo?
Merhaba Mishti. Nasılsın tatlım?
Anne neredesin? Uzun zamandır seni bekliyorum. Anne çabuk gel, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim Mishti. Birazdan geleceğim ve sana kocaman sarılacağım.
Evet anne, kocaman sarılmanı istiyorum. Klinikten çıkıyor musun?
Pari şey daha fazla uzatma.
Aslında bir hastanın evindeyim tatlım. Aa, ev ziyareti. Çok hastaydı ve bana gelecek hali yoktu. O yüzden ben geldim. Seni seviyorum. Birazdan geleceğim, tamam mı?
Annen ne zaman geliyormuş?
Birazdan gelecekmiş.
Geç oldu artık. Çıkmam lazım.
Evet, çoktan geç kaldım bile.
Hadi. Görüşürüz Pari. Kendine dikkat et, tamam mı? Biraz dinlen. Çok oyun oynadım bugün. Hı? İlaçlarını al ve yat.
Pari şey, Mauli teyzen geç kalıyor bak.
Mauli teyze, ben babamı paylaşırım. Mishti de annesini paylaşır mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.